Amin. Sübhane Rabbiyel Alil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Ya Rabbi, senden başka mabut yok. Seni tesbih eder, sana hamd eder, sana şükrederiz. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Es'elüke mucibatı rahmetik ve azaime mağfiratik. Ya Rabbi, senden her türlü hayırları dileriz.
Amin.
Her türlü güzellikleri isteriz. Ya Rabbi, senden her kötülükten sana sığınırız. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me. Bize nimetin devamını ve tamamını nasip eyle.
Amin.
Ve devamel afiye, afiyet üzere eyle. Ve husnel hatime, son nefeslerimizde imanı kamil ile, hüsnü şehadet ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek huzuruna gelmemizi nasip eyle.
Amin.
Şifa bulmamış hastalık bırakma.
Amin.
Deva bulmamış dert bırakma. Islah olmamış evlat bırakma.
Amin.
Afiyet bulmamış beden bırakma. Dünya ve ahirete müteallik tüm işlerimizi hallu asan eyle. Kolay eyle. Bereketli eyle. Dünyamızı da mamur, ahiretimizi de mamur eyle. Şu mübarek günü, Cuma'yı hakkımızda hayırlara vesile eyle. İnsanlık için bereketli, huzurlu bir gün olmasını nasip eyle. Barış içerisinde, kardeşlik içerisinde geçirmeyi nasip eyle. Duaların kabul olduğu şu anlarda duamızı da o ana denk getirerek gönlümüzdeki muratlarımızı ihsan eyle. Evlerimize, yuvalarımıza bereket, huzur nasip eyle. Gönüllerimize nur ilka eyle. Kalplerimize sevinç nasip eyle. Duamızı kabul eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.
Bütün dualarınız kabul olsun.
Amin.
Cumanız tekrar hayırlı, bereketli olsun.
Cumamız mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok muazzam ve güzel bir duaydı.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Allah